Merhaba sevgili D G S öğrencileri, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben D G S koçu Kazım İncebacak. Bu videoda sizlerle çok önemli bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Nedir bu bilgi? Sınava yaklaşık üç ay kaldı. Evet, yanlış duymadınız. Belki aylardır, belki de yıllardır hazırlandığınız, ön lisans macerasına bu yüzden atıldığınız D G S'ye yaklaşık üç ay kaldı. Ve birçoğumuz stres ve kaygı yaşıyoruz. Bunu anlıyorum, hem de gayet iyi anlıyorum. Çok normal. Bugün size hem moral verebilecek hem de bu süreci daha iyi geçirmenizi sağlayabileceğini düşündüğüm birkaç tavsiyeden bahsedeceğim. Ayrıca aranızda koçluk alıp son üç ayı benimle beraber geçirmek isteyen varsa da onlara da biraz bilgi vermiş olacağım. bir. İlk tavsiyemiz her şeyin başı motivasyon arkadaşlar. İlk önce kimsenin olmasa bile sizin kendinize inancınız ve sınavı kazanacağınıza dair bir özgüveniniz olması lazım. Çünkü eğer bu olmazsa çalışamazsınız. Çalıştığınızı ciddiye almazsınız. Çalıştığınızı severek yapmazsınız. Bunu yapmazsanız da otomatikman hiçbir şey öğrenemezsiniz. Hiçbir şey öğrenemezseniz de sınavda hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden ilk tavsiyemiz her zaman motivasyon. Özgüveni yüksek tutacağız ve ben kazanacağım cümlesiyle bu yarışa başlayacağız. İkinci tavsiyemiz planlama. Arkadaşlar biliyorsunuz hayatta plansız yola çıkanlar büyük ihtimalle o yolun yarısında ya mahvolur ya da o yolun yarısında geri dönmeye başlar. Geri döner, pes eder. Çünkü plan yoksa başarı da yoktur. Başarının anahtarı planlamadan geçer. Kendinize günlük, haftalık, aylık planlar belirleyebilirsiniz. Ben genellikle koçluk yaptığım öğrencilere günlük planlar veriyorum ve onları günlük olarak takip ediyorum. Bu sayede onlar da ne yaptığını, ne yapmadığını çok iyi bir şekilde biliyor. Sizler de hedeflerinizi belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini adım adım planlayın ve bunları uygulamaya koyun. üç. Çeşitli öğrenme stratejilerini deneyin. Birçoğunuz çok düz düşünerek, yani nasıl söyleyeyim, akla ilk gelen şeyi yaparak ders çalışıyorsunuz. İşte nedir bunlar? İşte dersin başına otur ve kalkma. Peki ama hiç Pomodoro'yu duydun mu? Hiç böyle yirmi otuz dakika çalış, beş on dakika dinlen metodunu duydun mu mesela? Ya da bazı insanlar duyarak, bazıları görerek, bazıları da dokunarak öğrenir. Görsel, işitsel ve kinestetik öğrenme stratejilerini hiç araştırdın mı? Hiç duydun mu mesela? Veya ders çalışırken çoğunuz soru sayısına odaklanırsınız. İşte bugün yüz soru çözeceğim. Peki bugün yüz soru çözeceğim demektense bugün dört saat boyunca çözebileceğim soru sayısını göreceğim dedin mi? Ya da mesela ben D G S'ye gireceğim ama neden Y K S gibi daha zor kaynakları çözmüyorum? Hiç bunları sordun mu kendine? Hiç bunları yaptın mı? Bu tarz böyle değişik öğrenme taktiklerini, stratejilerini kullanarak diğer rakiplerin önüne geçebilirsin. Şiddetle tavsiye ederim. Faydası oluyor. Özellikle kendi koçluk yaptığım öğrencilere bol bol bu taktikleri uygulatıyorum ve denemelerde netlerinin de artmasına yardımcı oluyor. dört. Sınavda en önemli şey sürekliliktir. Sürekliliği sağlamak için en önemli şey dinlenmek ve stresi yönetmektir. Sınavlara çalışırken e, çok ciddiye alıyoruz ve sürekli çalışıyoruz. Bu güzel bir şey. Hani sınavı ciddiye aldığınızı gösterir ama çok fazla makine gibi kendinizi çok fazla kasarsanız birden ortadan Kırılırsınız. Bu yüzden hobilerinize zaman ayırın. Yani eğlenceyi de unutmayın. Bir de hani acı çekmek eşit değildir ders çalışmak. Yani ders çalışmak acı çekici bir şey olmak zorunda değil. Yani dinlenerek ders çalışabilirsin. Az önce söylediğim Pomodoro taktiğini kullanıp beş on dakika dinlenebilirsin her yarım saatte bir. Ya da mesela iki saatte bir uzun mola alabilirsin. Yani dinlenerek çalış. Hiç ara vermeden ne kadar uzun süre çalışırsam o kadar başarılı olurum diye bir şey yok. Ya da ders çalışmaya daha hiç alışmadığın halde direkt ben on saatte başlamam lazım, hiç çalışmadım daha önce dediğin zaman on saati yapamayacaksın. Halbuki üç dört saatle başlasan, zamanla kendini arttırsan çok daha başarılı olursun. Ama direkt on saatle başlarsan zaten başarılı olamayacaksın. beş. Eğer bu süreci yalnız geçiremiyorsan özel destek alabilirsin. Bildiğin üzere ben sınavlara öğrenci hazırlıyorum. Yaklaşık beş yıldır öğrencilere özel koçluk yapıyorum ve onların sınav maceralarının daha kolay geçmesini ve daha başarılı geçmesini sağlıyorum. Bu benim için çok gurur verici bir şey. O yüzden aranızda varsa hani bununla ilgilenen kişiler, bunları özel koçluğa davet etmek isterim. Onun haricinde hani yıllardır bu işi yaptım ve yıllardır birçok başarılı öğrenci yetiştirdim. Bunun gururunu taşımak istiyorum. Bu, bu gururu devam ettirmek istiyorum. O yüzden aranızda varsa bu kişiler özel koçluğa beklerim. Sonuçta bir koçlukla konuları daha hızlı kavramanın yöntemlerini öğrenebilir. Süreci daha eğlenceli hale getirebilir ve kolaylaştırabilirsiniz. Bu da size daha fazla net demek, bu da size daha fazla başarı, daha iyi üniversite, daha iyi bölüm demek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Unutmayın, sınavlara hazırlanırken en önemli olan şey sürekliliktir, sabırlı olmaktır ve akıllıca çalışmaktır. Ben bu zorlu süreçte olabildiğince videolarımla size destek olmaya çalışıyorum. Her zaman yanınızdayım. Bu kanalda birçok size faydalı olabilecek tavsiye videosu çektim, çekiyorum, çekeceğim inşallah. Ve çok soruyorsunuz hocam hangi kaynaklarla çalışalım, hangi hocalarla çalışalım. Bununla ilgili zaten kanalda nasıl çalışılır videom var. Şuradaki i harfine basıp oradan görebilirsiniz arkadaşlar. kırk dakikalık uzun bir videom var. O videoyu izleyerek nasıl çalışılır konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz. Hangi kaynaklar iyidir, hangi hocalar iyidir bu konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. Ve yine çok gelen sorulardan bir tanesi, ya üç ay kaldı başarabilir miyiz hocam? Arkadaşlar üç ay çok ciddi bir süreçtir. Gerçekten hani üniversiteye gittiniz hatırlayın, bir dönem yaklaşık üç dört ay sürüyor. Hatta dört ay sürmez, üç ay falan sürer ortalama ve o üç ayda size ne bileyim bir dil öğretiyorlar ya da bir konuyu öğretiyorlar. Ya üç ayda onu öğrenebiliyorsan üç ayda sınavda kazanabilirsin. Çok gelişebilirsin. Temelin olup olmaması önemli değil. Önemli olan senin azim ve kararlılığın. Sende o kararlılık varsa, o azim varsa başarabilir misin? Kesinlikle üç ayda da başarabilirsin. Dediğim gibi bu zorlu süreçte yanınızdayım. Başarınız için elimden geleni yapacağım. Sınavlara son üç ay kala. Sizlere başarılar dilerim. Umarım hedeflerinize ulaşabilir, hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zamanında benim de yaptığım gibi. Yanınızda olmaktan, size destek olmaktan gurur duyuyorum. Umarım sınav sonucunuzda güzel haberlerinizi benimle paylaşırsınız. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.